Merhaba sevgili izleyiciler, sağlık haberlerimizle karşınızdayız. Bugünkü ilk haberimiz böbrek yetmezliği olan hastaları ilgilendiriyor. İlk etapta organ nakli olamayan hastalar hemodiyaliz tedavisi almak zorundalar. Bunun için haftanın üç günü merkezlere gitmek durumunda kalıyorlar. Peki bu durum onların hayatlarını, iş hayatlarını ve sosyal hayatlarını nasıl etkiliyor?
Haftada üç gün boyunca kliniğe gitmek sizin bütün gününüze mal oluyor. Çünkü onun yorgunluğu sizi kaldıramıyor. Hatta ertesi gün bile çok e, yorgun hissediyorsunuz.
İşte bu yüzden Türkiye'de son on yıldır hemodiyaliz tedavisi evden yapılabiliyor.
Hastaya eğitim veriyoruz. Diyaliz işlemini kendi kendine yapmayı öğretiyoruz. Daha sonra hastanın evine bir diyaliz makinesi ve su arıtma sistemi konuyor ve hasta evde diyaliz yapmaya başlıyor.
Emel Öztunç sekiz senedir böbrek yetmezliği yaşıyor. Hemodiyaliz tedavisini eve taşıdı.
Ev diyalizi böyle haftada şimdi sekizer saat giriyorsunuz uyurken ve dolayısıyla daha uzun süre girdiğiniz için size daha yararlı oluyor.
Ev diyalizi hastaya birçok avantaj sağlıyor.
Diyalizin yaptığı temizlemenin iki katına çıktığını söyleyebiliriz. Bu çok önemli sonuçlar yaratıyor. Diyaliz süresi boyunca hastanın tansiyonu sabit seyrediyor. Tansiyon düşmesi, kramp gibi yakınmalar olmuyor. Diyaliz sonrası halsizlik olmuyor.
Evde diyaliz tedavisi alan hastalar arasında tır şoförlüğü yapanlar da var. Kıtalar arası yüzme yarışına katılanlar da, kamuda rahatlıkla çalışabilen hastalar da var.
Türkiye'deki şu an ev diyaliz hastalarının yaklaşık yarısı aktif olarak çalışıyor.
Şimdi e, memurum. Şimdi de e, diyalizden çıkıp e, işe gidiyorum.
Hastalar bir para harcamıyorlar. Evlerine makine, su sistemi konuyor. Gerekli malzemeler düzenli olarak tedarik ediliyor. Hasta bunlarla ilgili hiçbir ödeme yapması söz konusu değil. Tedavi Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanıyor.